Uh, from uh, Mr. Er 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 Ertugul Kurcu from Turkey Für on behalf of the, UKai the United Left. Prime since July 2015, the resumption of armed conflict between the guerrilla PKK and the Turkish forces have cost the lives of 874 people, of whom 200 children and women, alongside 300 uh, security officials. 300,000 people are internally displaced, recent EU reports sharply criticize your for countless violations of the rights and freedoms of civilians during security operations, do you still believe that Turkey is a safe country for refugees living the Syrian war? And is your government considering other means than war for resolving the Kurdish question and the conflict in Syria? Thank you. Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilen Avrupa Konseyi'nde bulunan bir milletvekili ya. olarak Sayın Kürtçü'nün her şeyden önce oy aldığı Türk ve Kürt vatandaşlarına ya. saygı her gereği Kürtse en azından burada bu özel günde ilk defa er çalışma dilinin Türkçe, Türkçe olarak ilan edildi ed, Avrupa Konseyi'nde Türk Başbakanına Türkçe ifade etmesini tercih eder. Yani, okay. okay. Can make any applause, any anything, please. Stay okay. in silence. Please. Eminim, kendisine oy verenler de bundan daha memnun olurlardı. Bin... Şimdi. Her şeyden önce şunu ifade etmek isterim. Devletlerin vatandaşlarına karşı görevleri var. İnsanlık tarihi boyunca bir devletin vatandaşlarına iki görevi vardır. Güvenlik ve özgürlük. Güvenliğini sağlayamadınız vatandaşa özgürlük veremezsiniz. Ya da özgürlüklerini tehdit ettiğinizde ya ve vatandaşın güvenlik sağlamanız anlamını görevi vardır. Tabii ki bir ve insan onu yapış şekilde özgürce yaşayacak. Und i̇kincisi, çağdaş devletlerde ise herkesin Avrupa Konseyi'nin de üzerine mutabık kaldığı temel, temel mesele kamu düzeni olgusudur. Kamu düzeni olmadığı also, yerde demokrasi yaşayamaz. Dikkat ediniz devlet de otoritesi de demiyorum devlet otoritesi dediğinizde devletle halk arasında bir ayrım yaparsınız. Halbuki ben kamu düşünüyorum. Hepimizin ordnung, Şimdi Sayın Kürtçü, Cizre'de, Silopi'de yaşıyor olsaydı, hani gerilla diyerek, diyerek kendince meşruiyet kazandırmaya çalıştığı PKK und teröristleri, und gerilla değil, onların kazdıkları çukurlardan, yanlarından geçerek, Also, Yayın, da Mayın döşedikleri barikatların PKK arasından geçerek okula gitmek zorunda olduğu bir çocuk çocuğu olsaydı ya da bir yakını bir günde 10 terörist Beispiel, roketin atıldığı Silopi hastanesinde, Cizre hastanesinde tedavi görüyor olsaydı wird, ya da Kızılay'da, Kızılay'da otobüs bekleyen sıradan insanların a üzerine a yürüyen o canlı bombanın katlettiği kişilerden birinin akrabası olsaydı herhalde PKK'ya, gerilla gibi bir tabir değil, alçak Sie, bir terör örgütü Beispiel, sind, Familie, Kindes, biz, ben, burada, bir ben burada, ben burada, son seçimde halkından yüzde 49 buçuk oy almış bir başbakanım. Halkıma verdiğim söz de şudur: Türkiye'nin her köşesinde güvenlik olacak, Türkiye'nin her vatandaşı özgür olacak. Kim yaparsa yapsın, ister DAEŞ, ister PKK, ihn, ister daeş kim yaparsa yapsın. Eğer sokaklara mayın döşerse, eğer damlara snayfırlar, keskin nişancılar yerleştirirse, eğer arabalar, bomba yüklü arabalarla vatandaşlarımın üzerine saldırırsa, e, onu durdurmak benim straßen. asli görevimdir. Ve bu mücadele siz wir isteseniz lassen, de istemeseniz de, her Türkiye Cumhuriyeti das vatandaşı kendini güven hissedene Bürger, kadar sürecektir. Das Und wir das Eğer biz so wir dafür çözüm süreci 2013 Mayısında ilan edildiği ist. zaman, silahlar Mai terk edilseydi, 13, Silahlı mücadele bitti. Ya, Siyasi mücadele başladı e, çağrısının yapıldığı Nevruz'dan sonra silahlar e, denildiği gibi terk edilseydi nicht. bugün başka şeyler konuşuyor olabilirdik. Und, Ama silahları terör, terör örgütü terk etmeyecek, terör örgütü mayın döşemeye devam edecek. Terör örgütü canlı bombalarla benim vatandaşlarımı uh, katledecek. Siz dönüp desteğini ve meşruiyetini halktan almış bir başbakana bu operasyonlar ne zaman sürecek diyeceksiniz. Her vatandaşım güvende ve özgür olana kadar ve kamu düzeni Türkiye'nin her köşesinde ikame edilene kadar bu mücadele Ama Türkiye'de her şey, Türkiye'de her şey konuşulabilir. Herkes siz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde istediğiniz şekilde, istediğiniz ifadede bulunabiliyorsunuz. Herhangi bir sınırlama geliyor mu size? sorularınızın gerçek cevabı bu satırların arasındadır. Türkçe düşünüp, Türkçe, düşün, Türkçe dinleyip anlamayı bilseydiniz sorularınızın cevabının bu satırlarda olduğunu bilirdiniz. Türkiye demokratik bir hukuk devleti'dir. Türkiye demokratik bir hukuk devletidir. Bunun içinde de mücadelemiz de sürer. Özgürlükleri de teminat altına alırız. Merak etmeyin. Suriye'li hangi mülteciyi sorarsanız sorun. Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında kendini huzurda hissettiğini bilir. Suriyeli mültecileri siz değil Suriyeli mültecilere gidenler bilir. Hiçbir Suriyeli mülteci Türkiye'de kendini güçsüz, zayıf, tehdit altında hissetmiyor. Al bayrağın altına gelip huzur bulmak için Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'yi kimse Suriye'ye döndüremeyecek. Türkiye kendi demokratik yolunda çizgisinde kararlı bir şekilde devam edecek. Bu terör bitecek ama Türkiye'deki demokratik hukuk devleti geleneği ebediyete kadar sürecek. Teşekkür ederim.